Ha, burası şimdi Sığacık Körfezi. Seferihisar'ın hemen mahallesi. Burası da işte Ege Denizi'ne, şöyle gösterir misin Armağan bu tarafı? Burası da tam Ege Denizi'ne açılan yer. E, depremin meydana geldiği yerde buranın artık e, artık kaç mil ilerisi olduğunu bilmiyoruz ama Ege Denizi orada ve işte dalga hareketinin buraya, buradan gelip içeri körfez yapıyor, sol tarafa doğru bir koy yapıyor. Sığacık Körfezi de burası ve marina da içeride. Bakın pontonlara bağlı bu tekneler, yelkenli tekneler ve o artık nasıl bir dalga hareketi ise dipten o pontonları kopartıyor, zincirlerini ve pontonlarla birlikte tekneler hareket ediyorlar. Mesela şu karşıda görmüş olduğunuz sıra sıra tekneler o bir pontona bağlı aslında, bir beton kütlesiyle hareket ediyor kendisi ve işte altı yedi tane tekne oraya gelmiş. Hemen yanımızda var. Yanımızdaki tekne de yan yatmış durumda. Yani birçok teknede böyle açığa doğru çok teknenin gittiği söyleniyor bir de. Şimdi başıboş kaldı çünkü pontondan dolayı tekneler ve bu şekilde de aşmış gitmiş öteki tarafa doğru. Artık e, yani zayiat büyük. Burada da sağ tarafım, sağ tarafım işte Sığacık'ın merkezi, Liman Caddesi dedikleri yer ve insanları boşaltmaya çalışıyorlar orada. Çünkü ikinci bir deprem olacak olursa, onun bir etkisi olacak olursa dalga hareketi e, problem yaratmasın diye. Bakın su buradan içeri giriyor. Yüzlerce metre içeri giriyor ve o içeri giren su şu an böyle. Sular da böyle içeri giren deniz suyu denize koya tekrar gidiyor. Yani buradan içeri girip denizden geliyor, karaya doğru gidiyor aşağı yukarı bir yüz yüz elli metre kadar. Şimdi yavaş yavaş çekiliyor. Zaten kokuyu çektiğinizde e, yani bir çamurlu bu deniz kokusunu algılıyorsunuz. İşte depremin sonrasında tsunami'nin diyorlar, tsunami olduğunu söylüyorlar. Deniz dalga hareketi diyeyim ben size ve e, körfezin durumu. Burası da Liman Caddesi'nin arka tarafı, yani denizin bir arkasından bahsediyorum. Yani o kadar kuvvetli gelmiş ki artık dalgalar. Bakın biz aşağı yukarı üç saat sonra geldik buraya, gelebildik ancak. Araçlar, bu araçlar kesin buradaydı ve olsun, bu araçlar buradan içeri doğru, artık buradan içeri doğru geliyor. Buraya doğru sürükleniyor ve şu anda üç dört tane araç burada ve karşıda işte çekmeye hazırlanıyorlar. Ee, araçları buradan kaldırmaya çalışıyorlar. Bu görmüş olduğunuz da deniz suyu. Yani buraya kadar geldi. Şu beyaz, karşıda görmüş olduğunuz beyaz duvar var. Oraya kadar su, hatta ilerisine geçtiği söyleniyor ki görüyorsunuz da ileride ve daha sonra çekiliyor. Bakın şurada da bir başka görüntü. İşte araçları bu şekilde su taşımış, buraya kadar getirmiş. İçerisini bilmiyoruz. İçerisi şimdi giderken göreceğiz nasıl olduğunu.
Ya, çok geçmiş olsun. Hepimize Şimdi burası da kale içi olarak adlandırılan yer Sığacık'ta. Bunların hepsi böyle turistik mekanlardır. Müşterilerini ağırlarlar. Bu deniz suyu görmüş olduğunuz bu çekilmiş hali.
Geçmiş olsun.
Geçmiş. Bakın burada bir sınır bile var. Deniz suyu şuraya kadar gelmiş. Buraya kadar yükselmiş görüyorsunuz. Burada da bir teyzemiz, bir teyzemiz, hatta teyzemizi de tanıyoruz. Bir arkadaşımızın annesi maalesef vefat etti. Merhaba. Bir de yedi yaralı varmış zannedersem. Vefat eden de bir arkadaşımızın annesi oldu. İtfaiye bu arada burada artık hasar tespit çalışmaları. Aklınıza nasıl müdahale etmesi gerekiyorsa, neler yapılması gerekiyorsa yapmaya çalışıyorlar. Kolay gelsin. Peki. Su geliyor dediler tekrar ve insanlar e, ayrılıyorlar buradan, çıkıyorlar.
Kolay gelsin. Tekrar çıkın dediler.
Burası kale içinin merkezi e, ve merkezin e, geldiği hal.
Ay ay ay.
Burada tarihi camisi vardır. Oraya kadar sular içeri girmiş. İleri doğru da gidiyor ve burada bakın su o kadar kuvvetli geliyor ki bunları, şu görmüş olduğunuz kilolarca ağırlığındaki malzemeleri buradan bu tarafa doğru taşıyor. Yani mekanlardan dışarı avluya taşıyor.
Evet.
Suyun gücünü görüyorsunuz burada. Bakın yetkililere şöyle bir seslenebilirim en azından. Tabii İzmir merkezi bilmem mümkün değil ama yani bir afet bölgesi olarak ilan edilmesi gerekiyorsa eğer burasının da ilan edilmesi gerekiyor. Bu mekanların da ilan edilmesi veya bu ilçenin de ilan edilmesi gerekiyor. Az önce bir anons yapıldı su yükseliyor diye. Körfez'in suyu yükseliyor diye. Biz de yüksek bir yere çıktık. Sığacık'ın tarihi bir kalesi vardır. Oraya çıktık. Ee, ve şu anda çok fazla yükselmiyor. Hissetmiyoruz en azından. İşte denize yaklaşmış bir aracı kurtarmaya çalışıyorlar. Açığı görüyorsunuz. Körfez'in tam ağzı ve beton kütleler buraya doğru hareket etti. Ve iç kısmı görüyorsunuz. İç kısımda da marinanın ağzı. Tekneleri, hala daha yüzen tekneler var. Bakın dikkat ederseniz. Yüzen tekneler var ve onlar başıboş bir şekilde ilerliyor. Çünkü su çekiliyor bir taraftan. Giren su dışarı çıkıyor. İşte gezi tekneleri var şurada. Gezi tekneleri de birbirlerine e, e, bordodan girmişler. O da enteresan görüntü. Ve palamarlar dışarıda tekneleri kurtarmaya çalışıyor diğer taraftan. Açıkta da tekneler olduğu söyleniyor. Ve maalesef depremin sonrasında yaşanan o deniz kana, ka, kabarmasının sonucunu görüyoruz hepimiz.
Bakın burası da Sığacık'ın artık merkezi, insanların, gelen insanların yürüdüğü yer. Çarşısı da diyebiliriz böyle denize, denizin kenarında. Hemen denizin kıyısında burası. Burada kafeler vardır. Artık kafeler yok. Masalar birbirine girmiş, sandalyeler birbirine girmiş. Dükkan oraya birbirine girmiş, arabayı buraya getirmiş. Araba burada, hemen arkada. Yani burası gerçekten çok kötü. Yani birçok yer kötüdür ama burası da kötü. Bir kez daha söylemek gerekiyor ve iletmek gerekiyor yetkililere. Yani afet bölgesi derler ya. Bakın afet bölgesi olarak ilan edilmesi gereken yerlerden biri de burası. Şu anda görmüş olduğunuz İzmir'in Seferihisar ilçesi Sığacık Mahallesi. Ve su yavaş yavaş denize doğru gidiyor. Ekipler de bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorlar vatandaşa. Tabii akşam başlayacak şimdi. Akşamın sonrasında da tedirgin bir bekleyiş olacak. Gel abi.
Madde.
Kaç ponton gitti?
Ponton üç tane. iki yüz tane tekne dışarıda.
iki yüz tane tekne. iki yüz tekne dışarıda. Palamar olarak çalışır kardeşimiz burada. Nasıl toplayacaksınız?
Fikrimiz yok şu an.
Fikriniz yok. Peki içerideki durum nasıl?
İçerideki durum herkes perişan halde.
Berbat. Kötü. Çok geçmiş olsun. İyisin değil mi sen?
Şükür iyi.
Çok geçmiş olsun abiciğim. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere.
S- sallanıyoruz. Az önce dedim ya tedirgin bir bekleyiş olacak diye akşam. Kardeşim de fark etti e, kepçedeki. Ben de yürürken fark ettim. E, sallantıyı yine salladı ama ötekisi kadar değildi. Yok. Ötekisi kadar değildi. İşte bir de yolun hali. Nereye bakarsanız bir görüntü görüyorsunuz maalesef. Dehşeti anlatan. Görüntü çok kötü. Bir çarşı, dükkanlar vardır burada. Takıcılar, hediyelik eşyalar. Suyun gücü camları patlatmış. Görüyorsunuz. Ve içerisi artık çalışmaz halde bir şekilde. Yandaki dükkan benzer bir şekilde. Burası benzer bir şekilde. Burası benzer bir şekilde. Araba orada. Kaldırıma sürüklenmiş. Ve şimdi ekipler aracı kaldırmaya çalışıyor. Üst üste binmiş otomobiller. Burası da marinanın içi. Tekneler artık karaya vurmuş. Yani ben size tabii ki insan en önemli ama hani hep bahsediyorlar ya tsunami, denizin kabarması diye, dalgalar diye, onu anlatmaya çalışıyorum. Ama tabii ki insan canı en önemli. İşte o dalgalar e, tekneyi buraya çıkarmış, bir tane motor yatı. Ve bu da teknelerin bağlı olduğu pontonlardan biri. Ve demir, bunlar beton. Beton yığınlardan bahsediyoruz. Altı e, zemini zemine demir e, zincirlerle bağlı. Zincir halkalarla bağlı. Çok kalın zincirlerden bahsediyorum. E, ve bakın bu şekilde havalanmış tekneler.
Birbirine girmiş çoğu. Şimdi ilerliyoruz o pontonda. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun abi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun birader. Ve işte bakın bu e, çelikten ve betondan yapılmış olan ponton e, ikiye bölünmüş. Aslında bu dümdüz giden bir pontondan bahsediyoruz.
Ben geçtim oraya.
Karşıya doğru dümdüz gidiyor. Ne var ki böyle zikzak yapmış. Yani dalganın gücünü göstermek açısından anlatıyorum ben sizlere. Belki şuradan geçebilirsin. Şöyle. İşte pontonun bir tarafına da bu e, ne denir artık bunlara, böyle güçlü e, batmasını engelleyen malzemeler vardır. Onlar patlamış gitmiş. E, bir taraftan işte e, aslında düz durması gereken tekneler e, tamamen yön değiştirmiş.